Selamlar Başak Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız. Ee, bu videoyu Güneş Başaklar, yani normal burcumuz, Ay Başaklar, Venüs Başaklar ve Yükselen Başaklar izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba aklınızdaki kişi mi Başak Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsini okuyorum. Evet, yazı getirdik farkındaysanız. <laughs> Şimdi bakalım genel enerjinizde ne var ne yok. Hmm. Evet. Hmm. Kupa Prensi, Joker ve e, Tılsım Dörtlüsü gelmiş. Burada o isimleri o kadar farklı söylüyor ki kartların isimleri. Ben de böyle düşünüyorum bu hangi karttı falan diye böyle. Yeni bir deste kullanıyorum bu açılımda. Şimdi Kupa Prensi, e, Joker ve Tılsım Dörtlüsü. Bence hayatınızda yeni bir başlangıç yapmaya karar vermişsiniz birisiyle. Yani size böyle bir teklifle gelen bir karakter var. Uuu, tebrik ediyorum. <laughs> Yani bu bir iş teklifi de olabilir bir kısmınız için. Bir kısmınız için de bence direkt ilişkisel. Yani ben duygusal bir teklif olduğunu düşünüyorum bu arada çok yüksek ihtimalle. Ee, yani böyle sanki size böyle duygusal olarak yaklaşan özellikle böyle ateş etkili bir karakter olabilir. Hmm. Koç, Aslan ya da Yay burçlarından birisi size böyle adeta duygularını ifade etmiş bir şekilde, böyle hani duygusal, flörtöz bir şekilde, tatlı dilli bir şekilde, empati kurar bir şekilde yaklaşıyor olabilir. Bu kişiye karşı bir ilginiz olduğunu fark edebilirsiniz. Ama kendinizi tılsım dörtlüsüyle çok geriye çekiyorsunuz. Neden geriye çekiyorsunuz? Yaşadığınız şeylerden dolayı bu sefer ben uğraşmayacağım, benim için uğraşılsın, ben de o sırada karar vereyim e, mantığında, mentalitesinde düşünüyor olabilirsiniz. Zaten retrodayız, Merkür retrosundayız. O yüzden karar almak için iyi bir zamanlama değil. E, karar veremiyorsunuz bence. Bu kişiyi hayatınızda tutmalı mısınız, devam etmeli misiniz, ne yapmalısınız vesaire ya da bu yeni bir başlangıca nasıl bir tepki vermelisiniz, bundan emin değilsiniz. Böyle havai bir şekilde atlamak istemiyorsunuz. E, belki şu an retroda analiz sürecine e, devam edip e, sonrasında retro bittikten sonra e, karar vermek sizin için daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Genel enerjiniz böyleydi. Uyumlandıysanız devam edelim. Bakalım ne var ne yok aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları. Evet. Hmm. Ya bu kişide kesinlikle bir yay etkisi alıyorum bu arada. Hmm.
Bence bu kişiyle, ya bu kişi böyle uzun süredir inzivada olan bir karaktermiş. Yani ermiş kartıyla duygusal olarak kendini uzun süredir soyutlamış bir karaktermiş. Yani hayatına bence uzun süredir birisini almadığı, böyle hani e, doğru düzgün fazla bir ilişkisi olmayan bir karakter olabilir uzun süre boyunca. Şimdi adalet kartı bir takım dengeleri sorguladığını gösteriyor bu kişinin. Yani hani şey gibi sanki e, hani size böyle hayatta bir takım farkındalıkları gösteren bir karaktermiş gibi. Yani öyle şeyleri sorgulamanızı sağlıyor ki siz de diyorsunuz ki yani hani nasıl böyle bir şey oldu? Benim, bana hayatımda hiç kimse bu kadar sorgulatmamıştı yani. <laughs> Gerçekten. Hani nerede felsefe felsefe çağında mıyız? Hani orada antik Yunan'da mıyız? Böyle bir şeyleri sorguluyorsunuz. Sokrates miyim ben? <laughs> Ondan sonra Descartes miyim? <laughs> Falan diye böyle sorguluyorsunuz. Bu kişi uzun süredir hayatına birisini almamış bir karakter. Şu anda duygusal olarak size karşı bir analiz süreci içerisinde ve size adaletli davranmaya çalıştığını görüyorum. Gerçekten hakkınızı veriyor size bu karakter. Hatta üstünüze düşüyor olabilir. Gerçekten ilgisi var bu kişinin size. Siz de bakın konfor alanınızdan, bu şeye de kelimeye de acayip sinir oluyorum da yerine bir şey bulamadım. Bulunca değiştireceğim. <laughs> Konfor, yani o güvenli alanınız var bir tane. Böyle orayı güvenli liman belirlemişsiniz. Örnek veriyorum hiç ilişki yapmamak ya da böyle e, güvensiz olduğunuz için insanlara karşı kendinizi böyle bir çatı altında tutmak ve oradan hani kendi bakış açınıza göre dünyaya yaklaşmak gibi. E, ve yakın zamanda da ben bir bitiş yaşadığınızı düşünüyorum. Kılıç onlusu. Yani böyle bir ölüm gerçekleşmiş bakın. Bu kişiyle de olmuş olabilir. Bu kişiyle bitirmiş olabilirsiniz ve yeniden sanki bir şeyler deniyor da olabilirsiniz. E, bence bu kesinlikle yüksek bir ihtimal ama bu kişiden önce de zaten bir bitiş yaşayıp bence buraya geçmişsiniz gibi duruyor. E, bu kişiyle bence bitirmişsiniz ama sonra bir şeyler olmuş ve e, yani öyle bir konuşma yapmış olabilir ki sizinle tekrar böyle bir iletişim kursam mı falan diye düşünüp e, duygusal bir hamle yapıp o kişiyle iletişime tekrar geçmenin evren bir şekilde bir yolunu bulmuş olabilir yani. Siz tekrar iletişime geçmişsiniz. Bu kişi de e, bakın yani çok fazla hayal kuruyor sizinle alakalı. Yani öyle hayal alemlerinde geziyor ki işte şöyle evlendik, çocuğumuz oldu falan işte e, pembe panjurlu evimiz, kırlarda geziyoruz falan <laughs> işte hani böyle hani e, dünyayı gezelim, kup, kupa yedilisi. Çok fazla hayal aleminde gezen bir karakter. Yani hani şu anlamda hayal kurmak kötü bir şey değil ama siz ya henüz daha yaralısınız. Önceki ilişkinizin şeyi henüz bitmemiş. Bu kişiye olan duygularınızdan emin değilsiniz. Net değil bir şeyler. O yüzden böyle bu kişinin hayal kırıklığına uğrama olasılığı çok yüksek. Çünkü e, yani olandan fazlasına hayal kurmaya çalışıyor. Yani sizin ona verebileceğinizden fazlasını. Ama zaten en başta bence sizi de hayal kurarak elde etmiş olabilir şu an. O yüzden hani e, o noktaya baktığımız zaman iyi gidiyor olabilir belki. <laughs> Ya bu da bir yöntem. Şimdi duygusal olarak size tavsiye kartı seçtiğinde denge kartı. Bakın yani gerçekten acı dolu bir süreç, bir yas, çok ciddi bir yas süreci yaşamışsınız. Yani hani Böyle bir ortamdan ayrılmış olabilirsiniz. İnsanlar size zorbalık yapmış olabilir. Çok acı çektiğiniz bir süreçten ayrılmışsınız ve bunun sonucu dengeyi bulmaya çalıştığınızı görüyorum. Bakın duygusal olarak o dengeyi bulmaya çalışıyorsunuz. Yani duygularınızı dengelemeye çalışıyorsunuz. Arzularınızı dengelemeye çalışıyorsunuz. Mantığınızı dengelemeye çalışıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben bir daha aynı şeye geçmek istemiyorum ve bu sefer işler farklı olacak deyip kendinizi geri çekip o duygusal dengeyi kurmaya çalıştığınız bir sürece girdiğinizi görüyorum. Evet, şimdi gelecek hanesine bakalım ne var ne yok. Yani bu tavsiye aslında dengeyi kurmaya çalıştığınızı gösteriyor zaten. Kartlar da zaten size onu söylüyordu. Hani o duygusal dengeyi kurmaya çalışın. Hani belki eyleme geçmek için doğru bir zaman olmayabilir. Önce içinizde kendi dengeyi bulmalısınız. Hmm. Güzel. Şimdi şöyle, gelecek hanesinde güç kartı ve aşıklar kartı geldi. Bu arada girişte de aşıklar kartı gelmiş. İşte sevgililer diye isimlendirilmiş bu destede de aşıklar yani o. Aşıklar kartı ve e, şey aşıklar kartı ve güç kartı. Bir yol ayrımına geleceksiniz ve burada kararınızı size böyle güce getiren noktada kullanacaksınız. Yani böyle belki Aslan burcu etkili bir arkadaşınız ya da bir yakınınız size bu konuda ilham verebilir. Veya böyle e, şey diyebilirsiniz. Ya belki de bu benim aradığım ilişki ya. Hani buradan devam etmeliyim belki düşünebilirsiniz. Bir karar verme aşamasına geleceksiniz ciddi manada. Ve e, güç kartı burada hani sizin nasıl derler gücü doğru bir şekilde ya bu kişi bence bu kişinin üzerinde bir gücünüz var. Bir hakimiyetiniz var nedense. Şimdi bunu öyle doğru kullanmaya çalışacaksınız ki e, bir şeyleri böyle farkındalık uyanış yaratacak şekilde olacak. Yani bence daha önce sizi e, bir karakter böyle tilki gibi kandırmış olabilir. Belki bir hava etkili bir karakter. E, ikizler, kova ya da terazi. Bu kişi sizi kandırmış olabilir veya böyle çok hileli hareketleri olabilir. Şimdi gelecek hanesinde de bu kişiden bir iletişim gelebilir size ama çok sinsi hareketler bunlar. Yani kafa karıştırıcı hareketler ve hiç güvenilmeyen bir hareket olarak düşünün bunu. O yüzden siz böyle hani biraz daha böyle gönülsüz olabilirsiniz. Hani şey, çünkü analiz sürecindesiniz. E, eskiden de birisi size yazarsa bu sefer diyeceksiniz ki işte öyle mi olsa böyle zaten emin değildim. Acaba ona mı şans versem falan ama o kişiye de şansı yüz bin defa falan vermişsiniz yani. <laughs> Yani o kadar çok şans vermişsiniz ki hani artık şey diyorsunuz yani hani şu duvara şans versem belki rengi falan değişir ya da işte en azından iletişimimiz gelişir. Her gün gördüğüm duvar. <laughs> En azından bizim bir çatımız var yani hani koruyor bizi falan diyen bir gönülsüzlük durumu olacak her herkese karşı. Yani hani e, ilişkide genel olarak baktığınızda bu kişi hayatınıza yeni giren kişiye karşı da bir gönülsüzlük durumu olabilir. Ondan sonra işte nasıl derler, hani eski o hava etkili karaktere de karşı da bir e, gönülsüzlüğünüz olabilir. Hani tatmin olmuyorsunuz bir şeylerden. Sizi tatmin etmeyen bir şeyler olacak böyle. O yüzden böyle sanki arkadan farklı kişilerle iletişim kuruyorsunuz gibi ya da e, bir şekilde birileri sizinle iletişime kurmaya, iletişim kurmaya çalışıyor gibi olduğunu söyleyebilirim. Ama sonra bir farkındalık uyanış süreci olacak. Bu kişi size zaten şu anda ben birçok şeyi sorgulattığını görüyorum. Hayatta böyle aşkla alakalı, ilişkilerle alakalı, belki evlilikle alakalı birçok şeyi sorgulattığını görüyorum. Mahkeme kartı burada bir uyanış, diriliş, adeta böyle eski bir takım defterlerin açılması, kapanmak üzere açılması durumunu gösterecek. Belki bir kısım eski sevgililerinizle vesaire böyle bir defterler kapanabilir vesaire. Hani buradaki yeni bir ilişkiye hazır olmanız için gerekli kapanışlar yaşanacak. Hmm. Ve gelecek hanesinde ben e, bu hani eski sevgiliniz olan diğer kişiden soğuyacağınızı görüyorum. Kılıç altısı. Cidden, cidden uzaklaşma yoluna gireceksiniz. Ee, ve ciddi manada stalklanıyor da olabilirsiniz. Yani o sizi stalklamaya devam edecek. Yani işte profilinize bakar falan böyle. Bir yerlerden anlarsınız o olduğunu ya da bir mesaj falan atar. Ama hani e, şey ya da numaranızı kaydeder falan ama siz sallamıyor olacaksınız. Çünkü bence şu an hayatınıza giren yeni kişi e, gerçekten güvenilir bir karakter sizin için. Yani hani bu şansı değerlendirmek istiyor olabilirsiniz. Çünkü adaletli olmak isteyeceksiniz bu kişiye karşı. Yani sanki size böyle gerçekten güzel şeyler sunan bir karakter gibi bu kişi. Siz de şey diyorsunuz yani hani hep böyle yanlış adayları değerlendirdim. Hani hep böyle, çünkü insanlar seçimleriyle aslında bir yerlere geliyor. Hep yanlış kişileri değerlendirdim. E belki bu kişiyle de eşleşmeyen noktalarımız olabilir ufak kafama sinmeyen ya da belki çok fazla şey hissetmiyorum ama hani e, bir noktada bu benim kurduğum duvarlarla alakalı. Yani hani bu kişiye bir şey hissedebilmem için gerekli her şey mevcut. Ya belki aslında hissediyorum, reddediyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. O yüzden hani sanki e, ne kişilere şanslar vermişsiniz, bu kişiye de mi şans versem diye düşüneceğiniz bir sürece girebilirsiniz. Bence o duvarlarınızı kaldırdıkça, yani geçmişe dair olan işte o yara, yaralı duvarlarınızı yavaş yavaş kaldırdıkça, ki bu da o kişiyi tanıdıkça olacaktır. Bunu kaldırdıkça bu kişiye de güveneceğinizi ve belki de güveninizin eski or- eski oranla diğer kişilerden daha da iyi olacağını görüyorum. Ee, yani burada potansiyel var. En azından tılsım gördük, bir toprak elementi gördük yani. <laughs> Hep havalarda geziyorduk, hep zihinde geziyorduk. Bir toprak elementi gördük. Bence burada bir umut var gibi. Ee, bu da tabii sizin aldığınız kararlarla şekillenecek ama hani çok fazla zor insana ve sizi üzecek insana belki hmm, eskiden şans vermişsiniz. Bu seferki sanki sizi gerçekten sağlam bir şekilde e, tutacak ve ayakları yere sağlam basan bir karakter gibi. Bu da sizi korkutuyor olabilir. Kendinizi kaptırmaktan korkuyor olabilirsiniz.
Ama denemeden bilemezsiniz. Şimdi bir tane de melek kartı seçelim. Bakalım aklınızdan bir soru tutun, cevap alabilecek mi? Güzel bir açılım oldu. Çok farkındalıklı bir açılım. <laughs> Hmm. Tuttunuz mu? Tuttunuz diye düşünüyorum peki. Güç sende kartı gelmiş. Zaten gelecek hanesinde de az önce güç gelmişti. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de demiş. Taç çakra, ilahi sistemle bağlantı. Yani başımızın üstündeki e, çakramız bu bizim. Şu, şu sıra belki böyle çok uyuyamıyor olabilirsiniz veya böyle çok sorgulamalar içerisinde olabilirsiniz. Başınızda çok fazla özellikle sol tarafta ağrınız olabilir. Yani neden sol taraf? Çünkü dişil enerji. Yani almakla alakalı bir sıkıntı var. Çünkü biraz, sanki böyle bir şey koyuyorsunuz. Sınır koyuyorsunuz. Karşıdaki kişi size erişemesin diye bir sınır koyuyorsunuz. Belki siz de bir şeyler hissediyorsunuz. Hoşlanıyorsunuz o kişiden mesela. Ya da ilginiz var. Ama tekrar incinmek istemiyorsunuz. Çok incinmişsiniz yakın zamanda. Yani çok üst üste gelmiş bir şeyler. Bunu atlatmak istiyorsunuz. Ama bu kişi şu an size şifa olur gibi duruyor. Yani genel enerjilere baktığım zaman. Işık olsun, şifa olsun. Çok çok tebrik ederim hayatına yeni giren e, bir karakter olan Başaklar için. Gerçekten bir alkışlamak istiyorum sizi. Güç sizde diyor sevgili melekler de. Kendinize çok iyi bakın. Dilerim durumlar en yüksek haliniz olacak şekilde ilerler. Işık ve şifa olsun. Hoşça kalın.